Stanley ile tanışın. Yarı aslan, yarı tavşan bir eski oyuncak. Yaramazlık yapmayı ve müziği çok seviyor. Ve doktorun yardımına ihtiyacı var.
Stanley gitme. Yaralısın. Doktor sana yardım eder.
Stanley nerede?
Belki biri bir şey görmüştür.
Kesinlikle bir aslandı. Bunu dün gibi hatırlıyorum.
Hayır hayır, bir tavşandı.
Bir aslandı.
Bir tavşandı.
Aslan.
Tavşan.
Ben bir aslanım.
Oo, o da neydi öyle?
Şeytani gülüşü.
Bence bu sevimli.
Sevimli olmak istemiyorum. Ben bir aslanım.
Kırık oyuncak kralı, kırık oyuncak.
İpo aşkına, kalbi gerçekten de kırılmış.
Kırık bir kalple kimsenin kendisini sevmesine izin veremez. Hadi onaralım.
Stanley ve tüm kırık oyuncakları iyileştirmesi için doktora yardım edin.
Daha fazlası Disney Channel'da.